Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Leo's Fortune A P K'sını göstereceğim. Öncelikle uygulamayı A P K'sını indiriyoruz. Ben linkin altında vereceğim. Link vereceğim size. Bunun için gerekli olan Zarchiver, Google Play'de indirebilirsiniz ücretsiz. Giriyoruz Zarchiver'a indirdikten sonra. Ee, gelen dosya ya download olur ya da My Favorite'de olur. Ee, indirdikten sonra buradan buluyoruz. Bu mu? Evet arkadaşlar, şu en üst, en üstteki dosyayı kopyalayıp Android O B B'nin içine atıyoruz arkadaşlar. Ben de yüklü olduğu için atmayacağım. Atıl, bu uygulama tamamen atıldıktan sonra geri gidiyoruz. Tekrar dosyanın içine giriyoruz. Burada en altta A P K dosyası var. Aç diyoruz. Yüklüyoruz arkadaşlar bu açılınca. Yalnız O B B çıkmadan oyunu yüklemeyin ya da yükleyince açmayın. Çünkü oyun hatalı olur ya da çalışmaz. Evet. Yüklüyoruz. Ben yüklemiştim. Şimdi oyuna girelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çalışıyor. Ben daha önce de oynamıştım azıcık. Hemen şöyle. Hemen kısa. Video çektiğimden dolayı biraz kasıyor olabilir. Kusura bakmayın arkadaşlar. Oyun güzel. İndirmenizi tavsiye ederim. Yani efektleri falan çok güzel. Evet. Bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.